Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç. Ahmet Bustan kardeşimle birlikte Ihlara Vadisi'nde yürüyoruz. Selime Yaprakhisar'dan başladık. Belisırma'ya geldik. Ee, bir yüz metre sonra o Belisırma'da Melendiz Çayı'nın üzerindeki e, kafe, restoran işletmelerinden birisinde artık dinleneceğiz. Ahmet bu rotayı ilk defa e, yürüdü. Ben tam bilmiyorum ama bir dokuz belki de onuncu oldu. Burası çok az kullanıldığı için yeri geldi belimizde, hatta yeri geldi omzumuzda ki bir altmış beş boyundakinin omzuna gelmesi de gayet normal. Omzumuzdaki otların arasından geçtik. İşte ısırgan otları, bazen güller, dikenler vesaire filan. Ama taze vahşi kekik kokusunun arasından böyle koklaya koklaya Melendiz çayının sesini dinleye dinleye geldik. Ihlara Vadisi'nin bu e, güzergahını yürümeyenlere tavsiye ettiğimiz gibi Ihlara Vadisi'ni hiç görmeyen, Aksaray'a hiç gelmeyen e, insanlar da olacaktır. Bu benim sayfada, benim kanalımda olanlar belki ilk defa izleyecektir. Şiddetle diyorlar ya, e, tavsiye ediyorum. Muhakkak görün. E, böyle tamamen doğal oluşumların arasından, özellikle bu güzergahta hiç insan eli değmemiş e, oluşumların arasından gezerek geleceksin. Yani mesela bir kayayı alıp bir tarafa koyup yol açmak ya da yol kapatmak gibi bir durum burada yok. Yaklaşık üç buçuk kilometrelik bu güzergahta yok. Daha çok biliyorsunuz Belisırma ile Ihlar arasında bir yürüyüş mesafesi var. O destinasyon daha çok yerli yabancı turistlere açık. Zaten o ikisinin arasında gişe parayla, ama bu kısım hem ücretsiz. Ee, tabii biraz macera seviyor olmanız gerekiyor. Ee, dediğim gibi eğer tabii batonunuz varsa ya da böyle e, asa ya da sopa vasıtasıyla yollar açabilirsiniz. Belki ufak tefek vahşi hayvanları ürkütebilirsiniz, yolunuzu açabilirsiniz. Bu hususta da aklınızda bulunsun. Dediğim gibi biz on dokuz Mayıs iki bin yirmi üçü Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının bu yıl dönümünü Ahmet'le birlikte, tabii Ahmet de zaten on dokuz Mayıs Üniversitesi mezunu olarak onun da farklı duyguları vardır. Velhasılı Ahmet'le yürüdük. Ahmet, telefon alabilir miyim? Ahmet'in de zannederim birkaç şey söyleyecektir.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nda biz de bugün bir yani spor olsun.